Selamlar herkese, AktüelPazar'a hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere iPhone 12 hakkında bilmemiz gereken sızıntılara göz atacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi geçelim. iPhone 12 bu sene farklı bir tasarımla bizleri bekliyor. Aslında bildiğimiz tasarıma çok yakın. Belki de birçoğumuzun sevdiği bir tasarıma. iPhone 5'e baktığımızda köşeli tasarım ve küçük ekran bizleri karşılıyordu. Aslında birçok kullanıcı için ideal bir tasarıma sahipti. 2015 yılının Ekim ayına baktığımızda iPhone 6s duyurulmuştu ve kullanıcı dostu bir tasarıma sahipti diyebilirim. Gerek ekran boyutu olsun, gerek dış tasarım aslında birçok konuda başarılıydı. Şimdi iPhone 12'ye baktığımızda sızıntılar arasında tasarımın köşeli olacağı yer alıyor. Diğer önemli husus A14 Bionic çipi olacağı ve bunu 5G teknolojisiyle birleştirileceği doğrulandı. Ve iPhone 12 Pro ve Pro Max için LiDAR teknolojisinin olacağı da sızıntılar arasında yer alıyor. Ve ekran kısmına baktığımızda nihayet tüm iPhone 12 modellerinde 120 Hz tazeleme hızını göreceğiz gibi duruyor. Ve bu 4 modelin de Apple için köklü bir değişiklik olduğuna bir işaret. Firma o beklenen OLED teknolojisini iPhone'lara entegre edecek gibi gözüküyor. iPhone 12 4 model olarak piyasaya sunulacağı bekleniyor. Bunlar iPhone 12 5.4 inç, iPhone 12 Max 6.1 inç, iPhone 12 Pro 6.1 inç iken iPhone 12 Pro Max ise 6.7 inç olacağı sızıntılar arasında. Muhtemelen tüm iPhone 12 modellerinde çentik küçülerek iPhone 5'in düz tasarımına benzer bir tasarım olacağını tahmin ediyoruz. Şimdi dilerseniz iPhone 12'nin sızıntılara göre teknik özelliklerine ve fiyatlarına bir göz atalım. iPhone 12'nin yurt dışı fiyatı 699 dolar olarak piyasaya çıkacağı düşünülüyor. Ekran özellikleri ise 5.4 inç OLED Super Retina ekran olacak. İşlemci tarafında daha hızlı ve daha güçlü performans canavarı bir A14 Bionic çip bizleri karşılıyor. RAM tarafında 4 GB RAM görüyoruz. Kamera tarafına baktığımızda iki tane kamera gözüküyor. Sadece Pro ve Pro Max modellerinde LiDAR teknolojisi olacak. Ve videonun başında bahsettiğim gibi daha hızlı bir 5G teknolojisiyle gelecek. Batarya kısmında bizi üzmeyecek bir batarya bizi karşılıyor diyebilirim. Bu modelde 2227 mAh batarya mevcut. Gövdesinden de söz edecek olursak iPhone 6s'te aşina olduğumuz alüminyum kasa ile beraber gelecek. Sadece Pro ve Pro Max modellerinde paslanmaz çelik olacak. iPhone 12 Max'e baktığımızda fiyatının 799 dolar bandında olacağını tahmin ediyoruz. Ekran özellikleri ise 6.1 inç OLED Super Retina ekran bizleri karşılıyor. İşlemci tarafında iPhone 12'de olduğu gibi A14 Bionic çip mevcut. Yine aynı şekilde iPhone 12'de de Olduğu gibi 4 GB RAM bu modelde de mevcut. Belirtmeliyim ki sadece Pro ve Pro Max modelleri için 6 GB RAM olacak. Bu modelde de iki kamera mevcut ve modelin batarya kapasitesi ise 2774 mAh olarak sunulacak. İki modelde de piyasaya 64, 128 ve 256 GB olarak piyasaya sunulacak. Sadece Pro ve Pro Max modelleri ise 128, 256 ve 512 olarak piyasaya sunulacak. Gelelim çıkış tarihine. Geçtiğimiz senelere bakacak olursak iPhone'ların Eylül ayında piyasaya sürüldüğünü görüyorduk. Ancak bu sene geç bir tarihte piyasaya çıkacağı kesin gibi. Apple Wall Street analistleriyle 30 Temmuz'da yaptığı kazanç görüşmesinde bunu doğruladı. Ki finans müdürü Luca Maestri geçen yılki iPhone 11'in Eylül ayında piyasaya sürdüğünü ancak bu yıl yeni ürünün tedariği bundan birkaç hafta sonra olacak. iPhone 12'nin çözünürlüğüne baktığımızda 2340x1080 piksel OLED ekran bizleri karşılıyor ve bu modelde Y-Octa adı verilen bir teknolojiye de yer verilmiş. Bu da dokunmatik sensörünün doğrudan ekrana entegre edildiği anlamına geliyor. Renk cephesine baktığımızda yalnızca birkaç iddia duyduk. Apple'ın büyük olasılıkla piyasaya sunduğu iPhone 11 serisi ile aynı olacağı düşünülüyor. Bu da daha ucuz iPhone 12 içinken iPhone 12 Max için daha fazla renk anlamına geliyor. iPhone 12 Pro modelleri Space Gray ve gümüş daha koyu, daha geleneksel renk şemalarını benimseyecek ve onlara daha çok birinci sınıf bir görünüm kazandıracak gibi görünüyor. Bir iddia ise Apple'ın iPhone 12 için mavi renk sunacağını söylüyor. Mavi renk iPhone 12'de iPhone 11'de sunulan gece yeşili renginin yerini alacağı da sızıntılar arasında. Gelelim aksesuar ve şarj kısmına. Bildiğimiz gibi iPhone'ların kutusundan kulaklık ve şarj adaptörü çıkıyor. iPhone 11 Pro ve Pro Max modelinde 18 Watt'lık hızlı şarj adaptörü bizleri karşılıyordu. Ancak Apple'ın iPhone 12 için farklı bir planı var gibi. Nitekim yeni modellerde şarj cihazı çıkmayacak gibi duruyor. Bunun sebebi daha ucuz olması ya da ekstra aksesuarı satın almaya yönlendirilmesi olabilir. Apple iPhone 12 müşterileri için küçük bir güzellik geçecek gibi duruyor. Bunun iPhone 12'nin örgülü bir USB Type-C kablosu sızıntılar arasında. Örgülü kablonun resmini de hemen ekrana koyacağım sizler için. Burada anlıyoruz ki yeni modeller USB Type-C şeklinde olacak gibi. Teorik olarak bakacak olursak örgülü bir kablo standart plastik örtülü bir şarj kablosundan daha dayanıklı olmalı ki böylece Apple'ın geçmişte kullandığından daha iyi bir kablo olur. Bakalım önümüzdeki günlerde ne gibi değişiklikler ile karşılaşacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere iPhone 12 hakkındaki sızıntıları doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Bir sonraki teknoloji videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.